Bir zamanlar doğmadan çok önce onu seçtiniz. Onu her gördüğünüzde ruhunun ışıltısı ve gözlerinde parlayan ışıltı ile tanıyacaksınız. Ve bu dünyadaki ilk karşılaşmanızdan sonra hiçbir şey siyah veya beyaz olmayacak. Aksine tamamen yeni bir renk tonu, ses ve kelime ortaya çıkacaktır. Ama hepimiz bu tür bir sevginin var olmadığına inanmamızı isteyen bir dünyada yaşıyoruz. Bu dünya bize sevginin sadece fiziksel olduğu ve onun içinde büyülü bir şey olmadığı izlenimini veriyor. Modern ilişkiler bile yalanlar ve aldatmalarla doludur. Elbette modern dünyanın tüm bu özellikleri sevgiyi bulmanın çok zor olduğunu ve asla bulamayacağınızı hissettirecektir. Ama endişelenmeyin. Çünkü siz günlerinizi daha da güzel kılacak olanı zaten seçtiniz. Evren bunu biliyor. Ruhunuz bunu biliyor. İçgüdünüz bunu biliyor. Birlikte olmanız gereken kişiyi zaten seçtiniz. Bu yaşam ve geçtiğiniz tüm kötü ilişkiler seçtiğiniz bu kişiyi hak edip etmediğinizi görmek için bir testti. Bu kişiye ne istediğinizi ve nasıl hissettiğinizi söylemek için yeterli zamanınız olmadığını hissedeceksiniz. Her zaman zamanınız tükeniyormuş gibi düşüneceksiniz. Ruhunuz onun huzurunda dans edecek ve ruhunuz onu onaylayacaktır. Onunla birlikteyken her şeyden büyük keyif alacaksınız. Böyle bir sevgi hayatınızı besleyecek ve ruhunuzu tatmin edecektir. Böyle bir sevgi size potansiyelinizi ve kolayca başarabileceğiniz şeyleri anlatacaktır. Değerinizi bilecek, size onun ve çevrenizdeki dünya için ne kadar önemli olduğunuzu söyleyecektir. Sadece ruhunuzun özünü memnun etmekle kalmayacak, aynı zamanda hayatınızı amaç ve barış ile dolduracaktır. Geçmiş ilişkiler. Her şey için bir zaman ve bir yer var. Birinin duygularını değiştiremezsiniz. Kalbi zaten kırılmış olup diğer kişi de aşkı için savaşmadığında kalbin yeniden çalışmasını sağlayamazsınız. Sizin gücünüzde olmak istemeyen biri size asla söz veremez. Geçmiş ilişkileriniz ve işleriniz boyunca kim olduğunuzu çok fazla zorluğa sahip bir dünyada parlamak, güzelleşmek ve güçlü kalmak için neye ihtiyacınız olduğunu öğrendiniz. Kişiliğinizi ve egonuzu öğrendiniz. Gerçeğe dayalı bir bağlantıda gönderebileceğiniz titreşim sayesinde güçlü bir insan olmayı ve gelecekteki eşinizi nasıl güçlü bir insan haline getireceğinizi öğrendiniz. Bu şekilde diğer kişiyi daha da zayıf değil, daha da güçlü yapacak şekilde seveceksiniz. Yansımanız ve karşılaşma.
Eğer kendi acılarını keşfetmek için kendi ruhuna sadık biriyle tanışırsanız bu kişi sizin de yaralarınızı iyileştirebilir ve sizi yeniden güçlendirebilir. Böyle bir kişi sizinle sonsuza kadar birlikte olma sözünü verebilecek bir kişidir. Her zaman ruhunuza sadık olmanız gerekir. Kendinize bağlı kaldığınızda hem en karanlık hem de en net yerleri gördüğünüz için başka bir kişideki yansımanızı da görebilirsiniz. Eşinize güvenip kendinizi sevdiğinizde korkuya dayalı bir ilişkiniz olmayacaktır. Bu ilahi bir bağlantıdır. İlişkinizin korkuya dayalı bir ilişki değil, huzur dolu, durgun ve sakin olması gerekir. Her ikinizin de kendi yolculuklarınız, kendi yollarınız olabilir ve yine de birbirinizin yolunu her zaman bulursunuz. Artık oturup rahat bir nefes alabilirsiniz. Eşinizle zamanınızı huzurla ve dinlenerek geçirebilirsiniz. Çünkü ona güvenebileceğinizi hissediyorsunuz ve onun da size güvenebileceğini biliyorsunuz. Çoğu insan kendini sevme fikri ve kendi içlerinde kendilerini güvende hissetmenin nasıl bir şey olduğu ile mücadele eder. Kendinize dikkat edebildiğinizde kendi ruhunuzu sevgiyle besleyebilirsiniz. Karanlık sevginin ışığında çözünür. Kalbinizin enerjisi zihninizin gücünden çok daha güçlüdür ama ona gerçekten hak ettiği değeri veremiyoruz. Kozmik bir evlilikte kalpte gizlenmiş tüm görünmez ve karanlık yerler sevginin ışığında görünecektir. Çünkü aşk en yüksek titreşimdir. Karanlık çok daha düşük bir titreşimdir. Birisi sizi gerçekten seviyorsa görünmez olan tüm yönünüz görünecektir. Çünkü size neyi değiştirebileceğinizi gösterirler. Siz sadece yürüyün, şarkı söyleyin, dans edin, ağlayın ve orada olmasına izin verin. Korkularınızı ve güvensizliklerinizi yargılamayın. Gerçekten teşekkür ederim ve görüşürüz diyebildiğimizde içimizde gerçek bir dönüşüm yaratırız. Sevgilinizin yaşadığınız acılara neden olduğunu düşünmeyin. Hayata farklı açılardan bakmayı deneyin. Sevgiliniz sadece sizi yansıtıyor ve size tüm yönlerinizi göstererek sizi iyileştirmek istiyor. Bazen bakmak istemiyoruz ama büyümenin tek yolu bu. Onu nasıl tanımlayacaksınız? Bu en basit kısım. Etrafınızdayken ruhunuzun mutluluğu size bunun olduğunu bildirecektir. Vücudunuz onun etrafındayken farklı tepki verecek. Utangaç olacaksınız ve onun tüm dikkatine ihtiyacınız olacak. Onun yanındayken gerçekten mutlu olmanın ne demek olduğunu anlayacaksınız. Onunla sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda ruhsal olarak da rahat edeceksiniz.
Bununla birlikte fiziksel olarak bu kelebekleri midenizde ve onun tarafından fark edilmek için mutlak bir arzu olarak hissedebilirsiniz. Yakınınızda olduğunda anında rahatlık ve güvenlik duygusu hissedersiniz. Hayatta yaşayabileceğiniz ne olursa olsun bu kişi herhangi bir acıyı ve üzüntüyü unutmanıza, yerine sevgi duygularıyla değiştirmenize yardımcı olacaktır. İlişkiniz sadece en iyi arkadaşınızı bulmuş gibi hissetmekle kalmayacak, aynı zamanda bir aile üyesi bulmuş gibi hissetmenizi sağlayacaktır. Bu kişi hayatınıza yeni bir anlam katacak ve kendinizin daha iyi bir versiyonuna dönüşmenize yardımcı olacak. Kendinizi hayatınızdaki nimetlerden daha fazla haberdar bulacaksınız. Bu kişi güveninizi artıracak ve sizi daha önce hiç hissetmediğiniz kadar güçlü ve daha çekici hissetmenizi sağlayacaktır. Onun gözlerine baktığınızda ruhlarınız arasında derin bir bağlantı olduğunu fark edeceksiniz. Birbirinizin neşesini ve birbirinizin acısını paylaşacaksınız. Sadece fiziksel ve duygusal bir mutluluğu değil, aynı zamanda manevi mutluluk duygusunu da deneyimleyeceksiniz. Bu kişi size kendinizi gerçekten özel hissettirecek. Size aranan, takdir edilen ve gerçekten sevilen bir duygu verecek. Aynı yaşam hedeflerini paylaşacaksınız. Hayatınız boyunca hep bu kişiyle birlikteymişsiniz gibi yalnız olmanın nasıl bir his olduğunu unutacaksınız. Hayatınızda daha önce farklı ve zor yolları aştınız ve hayat sizi bir araya getirdi. Peki bu kişi uzaktaysa ne olacak? Kendinizle ne yapacağınızı bilemeyeceksiniz. Onu beklemekten başka yapacak bir şeyiniz yokmuş gibi hissedeceksiniz. Yanınızda olmadığı zamanlarda huzur içinde olmayacak ve bir süre sonra gülümseyebilmek için ona ihtiyacınız olacak. Seçtiğiniz bu kişi sizin için bir şey daha yapacak. Hayatınıza daha fazla anlam katacak. Etrafınızdayken sürekli özel olduğunuzu hissedeceksiniz ve bu istediğiniz her şeyi başarabileceğinizi hissettirecektir. Bunu hissetmeye başladığınızda potansiyelinizi geliştirecek ve mümkün olan en iyi kişi olmak için çok çalışacaksınız. Yalnız geçen günlerden ve hüzünlü geçirdiğiniz gecelerden adil payınızı aldınız ama o kişi size bunların hiç yaşanmadığını hissettirecek. Tüm acıyı ve üzüntüyü unutacaksınız ve sadece bu kişinin size sevgiyle dolu baktığını hissedeceksiniz. Böyle bir kişi hayatınıza pozitiflik katacak ve görüşünüzü değiştirmenizi sağlayacaktır. İnsanların genellikle anlayamadığı bir şeyi aldığınızı bileceksiniz. Hatta bazı insanlar sizi kıskanıyor olacak ama bunlar sizi etkilemez. Hayatınızı her zaman pozitiflik ve mutlulukla doldurmak isteyeceksiniz.
Kendiniz hakkında çok iyi hissedeceksiniz. Bu kişi size en iyi vücuda, en iyi cilde ve her şeye en iyi şekilde sahip olduğunuzu hissettirecektir. Kendiniz hakkında çok rahat ve iyi hissedeceksiniz ve bu iletişim biçiminize güven katacağı için kişiliğinize de yansıyacaktır. Ne kadar çok takdir edilirseniz o kadar kendinize güveneceksiniz. Hiçbir güvensizlik veya önemsizlik kalbinizi etkileyemez. Sadece doğru yöne gideceksiniz. Onu bulmak için ne yapmalısınız? Sadece hak ettiğinizi sandığınızdan daha azına razı olmayı reddedin. Güvensizliğin ve yalnızlığın sizin için doğru kişiye karar vermesine izin vermeyin. Hayatınızın aşkının her zaman geleceğine inanın. Sabırla hayatınızı tamamen değiştirecek sevgi türünü bekleyin. Daha iyi hissetmenizi sağlayacak aşkı bekleyin. Sonsuz hissetmenizi sağlayacak aşkı bekleyin. Her zaman sizi sevecek olan kişiyi bekleyin. Zaten seçtiğiniz aşkı bekleyin ve sabırlı olun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.